Hakikaten dedikleri gibi delinin birisiymişsin dedi ya. Gitti.
Altını almadı adam ya.
Almaz. Devam. Nasıl insan ma, hava ve ziya ve gıda ile tekaddi edip telezzüz eder, öyle de melekler zikir ve tesbih ve hamd ve ibadet. Melekler zikir, tesbih, hamd, ibadet, marifet, muhabbetullah envarı ile tekaddi edip telezzüz ediyorlar. Ne açıldı burada? 353'lü sözler. Yani insanda melekiyet hayatı başlıyor bu anda. Şu anda biz beşeriyetimiz yok şu anda. Şu anda beşeriyetten çıktın. Beşeriyet yok. Yani çabuk olduğu için fark etmiyoruz. Şu anda melekiyet hayatı var. Melekiyet. Melik olmak. Malik olmak. Taşınmak. Su, hava, ziya insanı besliyor. Lezzet veriyor. Maddi ve manevi bakılırsa marifetullah buranları da ruhun gıdası. Nasıl ki su, hava, ziya insanı besliyor değil mi? Nefes, hava, su, ziya. Ustad diyor ne kadar da lazım biliyor musunuz? Yani hatırlar mısınız? Hangi gıda ne kadar da lazım? Her an havaya, her hafta ziyaya,
Her an havaya, ziyaya, ondan sonra her gün gıdaya
her gün gıdaya. Peki Mesnevi Münir'e getirir misin?
ve 20 gün ve 20 gün vardı herhalde abi.
He?
Ve 20 gün vardı.
Evet. Lemalarda 20 günde bir Nisa'ya, Kalı Mesnevi Nuriye'de ayda bir diyor. Ondan sonra değil mi? Sistem öyle çalışıyor.
15 günde bir su oluyor İhlasa.
15 günde bir ihlasa. Bak fikrimizi çevirdi, gördün mü?
Evet.
Ondan sonra su ne kadardı bilmiyorum. Su. Ha?
Her an havaya, haftada bir ziyaya.
Bu su ama konumuz bu değil işte. Orada bulalım. O 527'de anlatıyor. Bir ayda veya 20 günde ihtiyacı fıtriye mukabil her birkaç günde kendini bir israfa mecbur zanneder. Onun dışındaki israftır. 527 gelsin, onu da okuyayım, herhalde suyu da söyler.
Bu lemalar 198. Haber abisi. Kusura bakma ya. İdare çek. 527. Burada. Bakayım o suyu merak ediyorum. Ben bir şey araştırmak. Ha, su var. Üçüncü nokta. Bilmiş ol ki cismani hacetler nasıl ki vakitlere göre ayrı ve muhtelif oluyor. Mesela hava gibi bazılarına her an ve bir kısmına midenin harareti zamanında su gibi her vakit. An değil bu, vakit.
Her
Vakit gün olur, hafta olur. Vakit.
Midenin harareti anında.
Bak, ve bir kısmına midenin harareti zamanında su gibi her vakit. Ve bir sınıfına gıda gibi her gün. Ve bir nevine ziya gibi her hafta. Ve bir taifesine nisa gibi her ay. Ve bazısına bütün ilaçlar gibi her sene alep olarak muhtaçtır. Ve daha buna göre kıyas et. Bir yerde okudum, ömrümde ilk defa böyle bir şey duydum dedi. Nereden okuyorsun dedi. Dedim Risale-i Nur Külliyatından okuyorum. 14. Reşadan, Mesnevi Nuriye'den. Allah Allah. Tabi İnce Mesnevi Nuriye'de bu 23. sayfada geçiyor ama bu şekilde tercüme etmemiş Abdülmecid abi. Aslında Arapçasında var. Baktık. Aslı Arapçasında var. Efendim 527. Burada anlatıyor. Ne kadar hulasa. Yani insan muhtaçtır falan diye o şey yapıyor. Burada ne yazmışsa Badıl abi Allah hayırlı ömür versin. Tercüme ettim Mesnevi Nuri'yi. Çok severim, çok muhabbetim vardır. Badıl abiye dua ederim. Dua da etmenizi isterim yani. Allah hayırlı ömür versin de şey yapsın diye. Asar-ı Bediye'de 596'da geçer. Lemalar'da 198'de geçer. Gene burada 278'de bu gene geçiyor. Tamam mı? Bak bu tercüme olduğu için Risale-i Nur Külliyat'ın üzerine bunu koymuyorum. Bunu da Sungur abiden öğrendim. Sungur abi 1985'te Fındıkzade dershaneye gelince bir şey sordum. Bana git göster dedi. İlmihal'den, Ömer Nasuh Bilmen'den İlmihal'den gösterdim. Tamam, aferin dedi. Ondan sonra ben de onun masasının üzerine Risale-i Nur'un üzerine İlmihal'i koydum. Gözlüğü böyleydi. Hemen aldı. Ahi bu buraya, bu da buraya olur dedi. Bunun üzerinde ancak Kur'an olur dedi.
Veya hadis. İlmihal Ömer nasıl bilmeni Risale'nin üzerine koymaya müsaade etmedi. Bunda da beşerilik var. Tercüme. Bunda da beşerilik var. Mesnevi. Bunda yoktur. İlham var. Anladın mı? Böyle olur. Bu ustad gördüğü için, bunu Badıl abininkisini görmediği için Badıl abininkisi beşeriyet. Bu da beşeriyette ustad gördüğü için onun üstünde. Bu da ilham. Böyledir.
Üstad da öyle diyor abi zaten. Kur'an diyor, hadis diyor, ondan sonra Risale.
Ve ondan sonra Risale diyor.
Evet.
Ustad öyle diyor. Kur'an, hadis, sonra Risale. Ve Sungur abinin hiç Allah mekan cennet etsin vefat etti. Unutamıyorum. Çok da aradaki o böyle sırt bakışını da unutamıyorum. Tabii de öyle kardeş falan dedi, yumuşak falan. Kardeş! Hemen pat diye çevir. Tamam, tamam abi. Demek ki yaşayan nurcular.